Hanımım.
Seher evde mi?
Seher Hanım canı sıkıldı, biraz çarşıya dolaşmaya gitti.
İyi Pakize.
Pakize Hanım da uyuyor zar.
Bak şimdi Gülizar, akşam bir davete katılacağız. Bunları alıyorsun hemen, yukarı çıkıp giyiniyorsun. Bir soran olursa da geçiştiriyorsun, anlaşıldı mı?
Anlamadım ben şimdi. Ben davette ne yapacağım?
Hadi Gülizar, soru sorma. Ekrem bizi bir saat almaya gelecek.
Güllü. Sen burada bekle.
Hayır.
Güllü! Güllü! Çocuk oyuncağı değil bu. O şerefsizin kaç tane adamı var bilmiyor musun?
Ya Kemal doğru söylüyor. Hem senin kadın başına ne işin var orada?
Görürsünüz ne yapacağım.
Güllü. Bari önce biz girelim, sen arkadan gel.
Bak benim ne işim var? Bir kısmınız sokağın başını tutuyor, bir kısmınız arkaya gidiyor. Diğer kalanları da benimle geliyor, tamam mı? Hadi.
Hadi. Kıpırdama lan! Ali İhsan nerede?
Nerede lan o şerefsiz?
Ağam nerede lan?
Vallahi bilmiyorum.
Nerede Ali İhsan?
Vallahi bilmiyorum abla.
Ne demek bilmiyorum. Cevap versene.
Sabah herkes çekti gitti. Bir daha da kimse gelmedi.
Ramazan, siz etrafı arayın.
Tamam kardeş.
Ne demek bilmiyorum ulan? Senin o ağan benim oğlumu kaçırdı. Sana söylüyorum, nerede?
Vallahi bilmiyorum abla.
Ne demek bilmiyorum ulan? Ha? Ne demek bilmiyorum? Sana ağanı soruyorum. Söyle! Sana söylüyorum. Nerede diyorum ağan? Yemin ediyorum gebertirim seni. Söyle. Söyle!
Ekmek Kur'an çarpsın bilmiyorum abla. Yeminle bilmiyorum. Allah'ını seversen bırak beni.
Niye inanayım ulan ben sana? Ha? Niye inanayım? Sen de onun adamı değil misin? Ne bileyim ondan taraf olmadığını. Söyle, söyle, yemin ediyorum gebertirim seni. Nerede ağan? Nerede ağan?
Güllü. Tamam, bir şey bilmiyor işte
Sen karışma Kemal. Sana soruyorum. Söyle nerede ağam? Yemin ediyorum boğarım seni. Gebertirim söyle. Söyle. Gebertirim seni.
Burada kimse yok.
İyice aradınız mı?
Her yere baktık. Hiç kimse yok burada. Ya biz burada boşu boşuna zaman kaybediyoruz ha.
Bana bak. Senin o ağan benim oğlumu kaçırdı. Anladın mı? Şimdi ya yerini söylersin ya da günah benden gider. Gebertirim seni.
Güllü.
Boğarım, anladın mı? Söyle. Sana soruyorum.
Güllü. Tamam yeter.
Söyle nerede ağam? Söyle. Söyle ulan. Söyle yerini söyle.
Söylersem ağam beni öldürür.
Eğer söylemezsen ben öldüreceğim seni. Anladın mı? Ben öldüreceğim söylemezsen. Söyle. Söyle yerini.
Ağanın seyyah tarafında bir evi var. Oraya gideceğini duyduydum.
Çok güzel olmuşsun Gülizar.
Sağ olun Halide Hanım. Sizde durduğu gibi durmadı tabii ama...
Geç kaldık. Çıkmamız lazım.
Ay! Elbisenin de kuyruğu basıp düşmezsem iyi yani.
Bak Gülizar, orada dikkat çekecek hiçbir şey yapma. Ve sakın içki içme. Vazifen Ekrem Bey'e eşlik etmek sadece, tamam mı?
Anlaşıldı Halide Hanım.
Çıkalım.
İleriden sağa abi.
Daha çok var mı?
Yok, az kaldı abla.
Bana bak, bizi yanlış yere götürüyorsan, oyalamaya falan çalışıyorsan seni gebertirim, anladın mı?
Vallahi oyalamıyorum abla. Ağanın çiftliği şehrin öbür ucunda. Ben ne yapayım?
Daha hızlı sür Kemal.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.